İstanbul'un adımları 50 kilometre ya da 40 kilometre öyle bir şey olacak. Başlıyoruz. Ne düşünüyorsun Mehmet?
Birinci tur hepimize hayırlı uğurlu olsun. Riva'ya doğru yola çıktık. Bence gayet eğlenceli bir koşu olacak, antrenman olacak. Orada görüşmek üzere.
Hacı. Düşüncelerin var mı?
Merhaba.
<laughs>
Valla düşünceme işe koşarız.
Evet.
Bakarız ne olur. Bitiririz herhalde.
Bitiririz. Hadi bakalım başlayalım. Başıbüyük'e tırmandık şimdi. İlk büyük tırmanış bitti. Yaklaşık bir 5 kilometre falan gittik. Her zaman buraya gelince şöyle şuradan daha doğru çıkıyorduk. Bir tane de köpeğimiz var. Bizimle birlikte koşan.
Oğlum yok, bizde bir şey yok. Lan.
Gel. Gel.
Bizde bir şey yok oğlum.
Gel.
Yanlış kişiye çattık köpek.
Köpek. Gel bakalım.
Köpek.
Devam ediyoruz.
Hadi sıkıyorsa gel. 5 kilometre daha var.
Bundan sonra gördüğünüz gibi iniş miniş var. Orada da bir köpek var. Her yerde köpek var. Kayış Dağı'nda köpekler biraz hareketli, canlı. Hadi bakalım. Evet, şu anda Ataşehir'in ünlü saat kulesinin önünden geçiyoruz. Soldan devam. Ataşehir'in saat kulesi. Serkan ne diyorsun? <laughs> Şöyle.
Güzel, çok güzel. Rota çok güzel. İyiyiz şu anda.
Burada da Ataşehir Vanlılar Derneği var. Money Fashion. Kesinlikle alışveriş yapın. Çok güzel yerlerden geçiyoruz. <laughs> Evet, Ataşehir'i bitirdik. Sancaktepe tarafından şimdi böyle Dudullu'ya doğru gidiyoruz. Şehrin kötü sokakları. Köpekler bol. Artık böyle buraları bitirip yeşilliklere gitmek istiyoruz. 10 kilometreye yaklaştık. 8,5-9 kilometredeyiz. Şimdilik şey yolunda. Şöyle devam edelim. Evet. Dudullu Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Her yerimiz köpek. Köpeklerin hepsi bağlı. Ama yani tek başına koşulacak yer değil. Zaten tek başına neden Dudullu Organize Sanayi Bölgesi'nde koşasın? O da ayrı bir şey. Buradan sağa döneceğiz. Vizyon tüm binek ve hafif ticari araçlar için hizmetlerimize başlamış.
Buradan sonra Çekmeköy. Ondan sonrası full orman. Burası da herhalde yolun en kötü kısmı. Devam. Sancaktepe'nin ara sokaklarında devam ediyoruz. Güzel, şu ana kadar 15 kilometreyi tamamladık. Artık şöyle şehirden çıkasımız var ama biraz daha sabır. Çekmeköy var daha. Ondan sonrası full orman, kuzey ormanları. Arabalar da sağ olsun bize böyle destekçi oluyorlar. İyi yani. Şu ana kadar daha mola vermedik. Bir tane mecburiyetten tuvalet molası. O kadar. Çekmeköy girişinde belki bir mola veririz. Sonunda Çekmeköy ormanına girdik. Köprüden karşıya geçeceğiz şimdi. Girişte kişi başı 23 lira para aldılar. Koşup geçeceğiz diye içeriden. 23 lira. Saçma. Yan yollardan falan girmek lazım. Çekmeköy zirveye geldik. Daha doğrusu zirve değil de herhangi bir tepenin zirvesine geldik. Sislerin içinde hava çok nemli. Koşmaya devam ediyoruz. Az önce yürüdük. Yalan söylemeyelim. Bundan sonrası hep böyle orman içinde gideceğimiz Riva'ya kadar bir kısım başladı. Güzel, mis. Sol. Ya da düz de olur, düz de olur. Hadi düz gidelim.
Çok iniyoruz ya.
Olur olur. Çok iner çok çıkarız. Devam ediyoruz.
Şu ana kadar çok keyifli. Artık bu dakikadan sonra gerçi zaten keyifli. Şehri bıraktık. Şöyle göstereyim. Herkes sıkıntısız, dertsiz devam ediyor. Bayağı da iyi gidiyoruz ha. Bakalım yolu yarıladık artık. Köyde bir mola verdik. Şimdi ikisi de olur.
Ya birine soramıyorduk ya.
İkisi de olur. Sol diyorsanız sol.
Birine sorsak mı?
Tamam, Mehmet'i takip. İkisi de gidiyor ya. Yani sol sağ yaptığımız sürece devam. Polonezköy'den çıktık. Şimdi iyi bir mola verdik. Enerji içeceği falan filan. Kaldı bir yarım maraton. Sonra Karadeniz sahili. Sonra mis gibi denize gireceğiz. Kimsenin şikayeti yok. Şu anda herkes iyi. Bundan sonra da artık çok zorlu geçeceğini sanmıyorum. Şu İO kafenin kafesi iyi. Bahçesi de iyi. Kalabalık oluyor ama çok da değil. Beklediğime göre. Güzel yani. Devam. Polonezköy ormanlarına doğru geri dönüyoruz. Polonezköy ormanları. Yürüyüş parkuru. Güzel bir iniş yapıyoruz ama 30 kilometre sonra tabii böyle bir iniş hafif acılı oluyor. İnmeye devam. Mehmet kardeşimiz gene uçuyor <laughs> önden.
Yokuşların.
Yokuş aşağıda. Yokuş aşağı demek Mehmet demek.
Evet, Mehmet demek yokuş aşağı demek.
<laughs>
<laughs> Ekstra ekstra mesafe. Fazla olunca yani işte pazartesi evimden öyle olunca hemen şekilde her şeyi de biraz uğraşıyorum. Bu şey İstanbul Usta buradaydı galiba, değil mi?
Evet.
Parkur burasıydı.
Evet.
Polonezköy'den çıktık. Şimdi artık Riva'ya doğru son 17 kilometre falan kaldı. Tempomuz iyi. Ve o da bir kez daha dururuz çünkü buralar artık gölgesiz, sıcak. Karşıdan arabalar geliyor. Dikkatli gitmek lazım. O yüzden böyle tekli sıra halinde devam ediyoruz. Haydi devam. Evet. Cumhuriyet Köyü'nde bitirdik. Şimdi artık önümüzde tek bir yer kaldı. Bu arada Mahmut Şevket Paşa'ya giremedik. Yani yol oraya gitmedi. O yüzden biz de Cumhuriyet Köyü'nden geçtik. Burası da güzel bir köymüş. Halktan yoğun bir destek gördük. İşte bir iki amca falan. Şimdi yolumuz Riva. Bazen böyle geç açılıyor.
Çok iyi gidiyorlar ama.
Evet.
Sanki araba gibi. Bunlar şey, iyiler yani.
Evet.
Bisikletçi var mı?
Vardır tabii canım. İyi misin?
Sardın yani. Neydi o, boks mıydı ya? Bilmiyorum. Galatasaray spor zannediyor.
Planlar biraz şaştı.
Ama haftada bir yapılan spor spor değil yani.
Az önce bir mola verdik. Uzun bir mola verdik. Şimdi de 3.
O aradaki 6 gün esneme, kuvvet bir şeyler uğraşıyor.
köprü yolunun altından geçiyoruz.
Ondan sonra işte hafif dengesinde geliyor, ayağına ters gidiyor.
Riva'ya kaldı 14 kilometre. 14 kilometre uzun ama
Sonra aylarca uğraşıyor.
devam. En azından deniz.
Ya benim böyle içimden biliyor musun?
Yaklaşık bir 55 kilometre tutacak totalde.
Hamstring tendonu var halı sahada.
Hadi bakalım. Devam edelim. Bravo.
Bravo.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.